Üç, iki, bir, kayıt.
Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi İç Hastalıkları Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ramazan Yıldız. Kliniğimize iki adet hatta ikiz buzağlar doğmuş. Bunlar ishal olduktan sonra kliniğimize başvurdular. Kliniğimize gelen buzağların tetkikleri yapıldıktan sonra bunlara gereken sıvı tedavileri verildi. İkiz buzağlarımızdan bir tanesi iyileşti. Onu çiftliğe geri gönderdik. Fakat buzağlardan bir tanesinde e, hayvancılık yapanlar bilir, uzun süre yatmaya bağlı ishaller sonrasında e, eklemlerinde dekübit yaralar dediğimiz bizim yaralar şekilleniyor ve uzun süre yatmaya bağlı hayvanlar ayağa kalkamıyor. Hayvancılık bölgesel kalkınma e, hayvancılık projesine bağlı yapılan e, projelerimizden bir tanesi, Harun hocamız birazdan bahsedecek. Hayvanların bu dekübit yaralar ya da ayak kırılmalarına bağlı askıya alınarak e, fizik tedavi yapılması, hayvanların ayağına masaj yapılarak hayvanların iki üç saatte bir ayakta kalmasını sağlayacak bir e, işlem yapılmaktadır. Bu işlemi yapmaya başladığımızda diğer buzağımızı da kurtardık. Diğer buzağımız artık ayaklanmaya başladı ve yürümeye başladı. Aksi takdirde hayvancılıkta yapılan en büyük hatalar, özellikle de neonatal buzağlarda yapılan en büyük hatalar, ishale bağlı, kırığa bağlı ya da diğer sebeplere bağlı uzun süre yattıktan sonra hayvanları ayağa kaldırmamaları, bunların ayaklarına belli aralıklarla masaj yapılıp e, hayvanların e, yürümelerinin aktive edilmesi gerekmektedir. Bunlar eğer yapılmazsa hayvanlar uzun süre yatmaya bağlı e, ayaklarında ve eklem bölgelerinde yaralar çıkmaya başlar. Bu e, yatalak buzağlarımızın e, tedavisinin yapılabilmesi için e, bu cihazımız aktif olarak kliniğimizde kullanılmaya başlandı. İhtiyacı olan veteriner hekimlerimizin ya da çiftçilerimizin bizlere başvurarak bu ve benzeri vakalarda cihazımızı e, kullanabilirler ve kliniğimize getirerek de bunun nasıl kullanılacağını öğrenebilirler.
iki bin on dokuz yılında hayvancılık projesinde yatalak buzağlar için tekerlekli araba üretimli projemiz, e, faaliyete başladı. Artık geliştirilen ürünle birlikte meyvelerini de vermeye başladı. Ür-, e, patent sürecinde olan, e, yatalak buzağı arabamız çeşitli kullanıcılar tarafından artık kullanılmaya ve çeşitli anketlerle değerlendirilmeye başladı. Elde edilen veriler say-, verilerde buzağlarda canlı kalım oranının arttığı, iyileşme sürecinin daha kaliteli bir hal aldığı, e, buzağların çok daha rahat bir şekilde uygun ortamlarda daha konforlu bir şekilde bakıldığı kanaatine varıldı. Tamam, işlem bu kadar. Yani şunları yapacağız.
Bunların fazlasını
Yok bir video çekelim, hani kullananlar nasıl kullanacağını
hayvanı laps diye yere düşürmeyelim.
Gel buraya. Gel hadi.
Yönetim geçmiyor da Bölge Sağlık Bakanlığı bölgesel destek.
Bu ne kadarlık şimdi? Bir aylık falan var mı?
Şey aslında pamukla bir şey varsa oraya tedavi kremler sürer.
Burada hiç tüy kalmayacak bu gidişle.
Engelliyor muyum? Mesut seni.
Çekimde sen.
Tamam.
Bir yerden.